Kıymetli öğrenciler, hepinize merhaba. Lise matematik onuncu sınıfta bir trigonometri sorusuyla karşınızdayım. Ee, bu soruda zemine dik olan bir kuledeki kamera ile kuleye uzaklığı on metre olan E D duvarının önü ve arkası gözlemlen-, gözlemleniyor. Kameranın kuleyle yaptığı açı şekil birdeki gibi M B A D açısı alfa olarak e, burada verilmiş. Yapıldığında kameranın duvarın önünde gördüğü en uzak nokta D olurken şekil ikideki gibi B A C eşittir iki alfalık bir açı yapıldığında duvarın arkasındaki gör-, gördüğü en yakın nokta kuleye olan uzaklığı otuz altı metre olan C noktası olmaktadır. Yani aslında burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Aynı noktadan farklı iki açıyla bakıyorsunuz. Dolayısıyla buradan A noktasından tam bu E'ye teğet geçecek şekilde bir doğru çizdiğimizde zaten bu da birebir bilgisayarla çizilmiş bir grafik olsa gerek. Aşağıdakinin aynısı olmuş oluyor. Burası C noktası. Şunun tamamı otuz altı metre. Buraya da yirmi altı metre kalıyor. <clears throat> Bunu pek kullanmayacağız gerçi aslında ama öyle yazdım. Yüksekliğini H diyelim. Eğer şuradaki E D uzunluğunu biliyor olsaydık benzerlikten bunu çok kolay hesaplardık ama bilmiyoruz. Burada bize H'yi sormuş. Ee, yani buna göre kulenin yüksekliği olan A B kaç metredir? Bu açı iki alfa, bu açı alfa ise şuraya alfa kalmaktadır. Burada gözüküyor. E bu üçgende <clears throat> A B D üçgenindeki tanjanta bakacağız. Tanjant alfa. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani on bölü H. Ve diğer üçgende A B C üçgeninde tanjant iki alfaya bakacak olursak karşı dik kenarı bunun tamamı oluyor. otuz altı bölü yine komşu dik kenar hipotenüs. Çünkü burası doksan derecedir. Dolayısıyla otuz altı bölü H. Ee, buradan peki biz nasıl bir şey elde ederiz diye aklınıza gelebilir. Bu, bu formülü demek ki onuncu sınıfta veriyorlar. Ben e, pek bilmiyordum bu kadar erken zamanda verildiğini. Herhalde yeni müfredat değişmiş, ondan olsa gerek. Tanjant iki alfa eşittir bir eksi e, <clears throat> iki çarpı tanjant alfa, düzeltiyorum. bir eksi tanjant kare alfa. Bu formül arkadaşlar, bunun tabi çıkarılışı var, ispatı var. Şu an onuncu sınıfta buna gerek yok. Bunu maalesef bu şekilde aklınızda tutmanız gerekiyor. Dolayısıyla tanjant iki alfa yerine otuz altı bölü h yazacağız. iki çarpı tanjant alfa iki çarpı on bölü h bölü bir eksi tanjant alfanın karesi. on bölü h'ın karesi. Ve bu işlemleri dikkatli bir şekilde yaparsak h'ı, yani A B'nin uzun, e, e, A B uzunluğunu hesaplıyoruz. Yani kulenin yüksekliğini.
Devam edelim. otuz altı bölü h eşittir yirmi bölü h bölü bir eksi yüz bölü h kare. Buradan arkadaşlar yine otuz altı bölü h var sol tarafta. yirmi bölü h diyelim. Yani yine adım adım yapayım sizin için. Belki o geçişi görmeyebilirsiniz. yirmi bölü h payda eşitliyoruz. H kare eksi yüz bölü h kare. Buradan otuz altı bölü h eşittir yirmi bölü h çarpı h kare bölü h kare eksi yüz yazabilirim. Gerekli kısaltmaları yapalım. H'lar gider. Her tarafı dört ile sadeleştirirsem dokuz. Burada da beş kalır. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Yani sağ tarafta, sol tarafta sadece dokuz var gördüğünüz gibi. Sağ tarafta beş h kare bölü h kare eksi yüz var. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda beş h kare eşittir dokuz h kare eksi dokuz yüz oluyor. dokuz yüzü sola, beş h kareyi sağ tarafa atarsak dört h kare eşittir dokuz yüz. Her tarafı dört ile bölersek h kare eşittir iki yüz yirmi beş. Bakın gördüğünüz gibi çok iyi hazırlanmış bir soru. Bu denklemi de matematiksel olarak çözümü iki tane kök var biliyorsunuz. Artı eksi on beş. <coughs> Çünkü pardon on beşin karesi iki yüz yirmi beştir. Eksi on beşin karesi de iki yüz yirmi beştir. Ancak h uzunluk olduğu için on beş metre pozitif olan bizim doğru seçeneğimizdir. Cevap B şıkkında verilmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beğenip abone olursanız videolar o kadar çok başkalarının önüne düşmektedir. Hepinize eğitim, öğrenim hayatınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.